Sosyal medyada görürsünüz belki öncesi ve sonrası. Benim aklımda da kuşkuları var idi. Acaba bunlar bir kurgu mu? Bilinerek mi yapılıyor? Veya birileriyle anlaşılıyor mu gibisinden. Ben geldim gördüm. Çocuğumdaki pozitif değişimi gördükten sonra ben bütün yargılarım olumlu bir şekilde değişti. Yani kesinlikle diyebilirim. Bunun Anka'ya geliyorsanız gönül rahatlığıyla gelip çocuğunuzdaki olumlu değişimi çok kısa bir sürede fark edebilirsiniz. Böyle bir sistemi görmemiştik. Yani olabilirse Ebuzer iyi olana kadar kurumda eğitimimize devam etmek istiyoruz. Aldığımız eğitim kurumları var idi. Belediyelerin olsun, devletin bize tanıdığı diğer kurumlar olsun ücretsiz bir şekilde alıyorduk ama yeterli verimliliği alamıyorduk. Çocuğumuzun atıyorum adım atmasından tutun dışarı çıktığında bizi uyarması, trafikte orada burada hani bazı şeylerde evde olsun şeyde olsun mesela bir bardak düşecek onu dikkat ediyor. Atıyorum bir trafikte giderken caddeye çıkarken yola çıkarken hemen elimize şey yapıyor veya araba geçerken bizi de tutuyor böyle. Ya onlar beni bu ince püf noktalar beni çok duygulandırmıştı ve dikkatimi çekmişti. Anka eğitim birimine ve tüm çalışanlarına teşekkür etmeyi kendimde borç biliyorum.